Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Abimin doğum günü, ailecek güzel bir yemeğe çıkıyoruz akşam.
Güzel, gel bakalım. <clears throat> Simge.
Evet, konsepti tekrar alabilir miyiz?
Abimin doğum günü, ailecek güzel şık bir yemeğe çıkıyoruz.
Tamam. Paça boyun geldiğimizden beri zaten sürekli söyleniyor. Paça boyunu hiç beğenmedim. Alttan ayakkabının topuğu ince. Full yürürken gözümüze batıyor ama ayakkabı güzelmiş.
Topuğu ince, ince topuk değil bu Simge ya.
İnce değil mi?
Yani ince
Bir
Ben yanlış mı görüyorum?
topuk.
görelim.
Göremiyorum. İnce görüyorum ben buradan, bilmiyorum. Üstündeki bluzu çok sevdim. Çok yakışmış rengi. Bir de bu üstündeki montun herhalde her rengi <laughs> sende var.
Teşekkür ederim.
Tuğçe ile konuştuk.
Yok.
Beyazı, moru, hepsini almış, bitirmiş, toplamış.
Hepsini topladı.
Güzel. Tek paça boyunu sevmedim.
Peli.
Paça boyunu ben de kısa buldum. Bir de ayakkabın kıyafetine çok iddialı. Yani ayakkabı ayrı yarışıyor, üst taraf ayrı yarışıyor. Kadife ile kemeri beğenmedim. Çantayı da beğenmedim. Kabanını sanırım giysen daha güzel durur. Çünkü böyle kocaman duruyor üstünde.
İyiyim canım. Mutlu ol.
Daha cüsseli duruyorsun. O kibarlığın kaybolmuş.
Ha, evet, giyince daha iyi oluyor.
Saçın ve makyajın çok güzel ama.
Teşekkür ederim hayatım.
Evet, böyle çok daha güzel oldu.
Berna.
Bence de giyince daha iyi oldu. Öbür türlü birazcık şişkin duruyordu. Ben üstünü ve pantolonunu çok beğendim. Çok klas durduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim canım.
Ama evet, o paça boyu sanki her zaman
Annem sokaktaki bütün mikropları toplayıp eve getirme diyor sürekli. O yüzden öyle.
<laughs> sustum. <laughs>
Tuğçe.
O kadar güzel gözüküyor. Hakikaten paça boyunda eşi koparıp atıyor gibi. Bu arada seni benzetmişler diye yine bir Katarina Witt havası var hani üzerindeki bluzunla.
He.
Rengini çok sevdim. Çok yakışmış. Sadece ben kemerini sevmedim. Deri kemerini.
Hı hı.
Simge'ninki gibi sanki kesmiş gibi seni de. Onun yerine o bir bütün mü yoksa tulum gibi bir şey mi?
Yok yok, ayrı ayrı.
Ayrı ayrı. Araya daha başka bir şey olsa daha iyi olabilirdi. Bir de çantanı uyduramadım pek. Daha düz belki şöyle koldan tutmalı bir şey olsa daha hoş olabilirdi. Saçın makyajın güzel. Söyleyeceklerim bu kadar.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
<laughs> Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Teşekkür ederim canım.
Nil.
Valla iki gündür <clears throat> çok az solist bir kadın görüyorum karşımda. Hani o entel ince gitti.
Hepsini yapıyorum ya, ben sürekli kombin yapıp 5-10 parça gelen biriyim.
Evet, sen zaten hep değişik şeyler yapıyorsun ama ne bileyim hani iki gün üst üste kürk kullanman.
Evet. Nil yeme beni, hep aynısını inci demeyin diye bunları da giydim. Son haftamız hani farklı bir şıklık diye yaptım. Bu böyle de giyiniyorum ben kendim.
Şöyle anlatayım hayatım. Şimdi sen farklı bir imajla hep geldin buraya. Değişik renklerinle, işte şalını buraya koyup buraya bir kemer bağlamanla, hani orijinal fikirlerinle. İki gündür çok klasik bir kadın görüyorum. Ona şaşırdım. Renk olarak hep aynısın. Yani dün mesela komple ek bembeyazdım.
Bembeyazdım, evet.
Bugün siyah bordo. Bunun bir sebebi var mı? Onu ben merak ettim.
Yo, bu benim, ikisi de benim. Yani ikisini de gerçekten ben giyiyorum ama gerçekten söylediğim konseptlerde giyiyorum. Hani sen mesela burada hepsi benim, hepsini deniyorum dedin ya. Benim bunlar ilk defa denediğim şeyler veya hani beni böyle gören, çok uzun yıllardır benimle arkadaşlık eden herkes beni mutlaka dünkü gibi de, bugünkü gibi de görüyor ama hani o ağırlıklara yarışma böyle hızlanınca aslında böyle de olayım. Hep yine bir mini etekle gelmeyeyim diye aslında ben dün bugün bunu da yapıyorum. Son bir haftamız biraz daha da farklı bir şıklık gösterebilmek adına, yoksa benim yani.
Hayır ne bileyim.
Hani
Ben seni böyle o dağınık saçın, şuradan örgülerin, işte böyle daha farklı tarzınla daha bir beğeniyorum.
teşekkür ederim canım.
Biraz böyle klasik buldum. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Tabii.
Geçebilirsin. İnci Pars, ayakkabı 1600 lira, pantolon 220 lira, çanta hediye, bluz 230 lira, palto 600 lira.
İnci, bir arayış içindesin, doğru. Ama şu anda karşımda hanım hanımcık bir İnci var. Ama bu tahmin ediyorum ki sen değilsin.
Yo Neslihan Hanım, böyle giyinirim ben.
Ama işte evet, ama ufacık şeyler bir araya geldiği zaman başka bir hanım hanımcık olmak da çok güzel.
Giyiyorum ya, benim şeylerim bunlar.
Öyle hanımlar da var. Ama sen öyle değilsin. O hanımcık yapan noktalar var. Mesela saçın. Şimdi saçını arkaya toplamışsın. O biraz daha enseye inebilirdi. Buradan bir takoz olarak bunu böyle yaptığın zaman başka bir şey. Bir de burayı kabartmışsın. O burayı kabartmak var ya, orada bitti. Orada hanım hanımcık başka bir boyuta çıktın. Onu çanta onaylıyor. İkisi bir araya gelince bir kat daha yukarıya çıktın. Daha hanım hanımcık oldun. Hatta belli bir yaş üstünde bir hanım olmaya başladın. Bu yakayı da beraber koyduk mu hadi bir kat daha çıktın, anladın mı? Şu kabarıklık her şeye neden oluyor. Onu daha gererek böyle arkaya yapıştırıp ensede bir topuz olsaydı daha dinamik, daha genç <coughs> görünümlü bir saç olacaktı. O zaman o saç o çantayı kaldırabilirdi. Çantanın hiç kusuru yok. Çanta güzel, yırtık cinle bile snobe edip, yani sporla Klasiği birbirine çakıştırıp farklı bir şey çıkartabilirsin ortaya ama saç, yaka, çanta bir araya geldiği zaman hanım hanımcık oluyorsun. Sen değilsin bu hanım. Hanım olmak başka bir şey ama benim tanıdığım İnci burada bir rol, bir başka bir kişiliğe bürünmüş olarak görüyorum. Çıkartırsan içinden ne çıkacak onu değerlendirmek isterim. Çok güzel. Keşke saçını enseye, burayı da birazcık indirseydin.
Tamam.
Bu şekilde daha kurtardı o yakayla.
Anladım. Anladım.
Daha pekişmişti. Yakasız biraz da bir kat aşağı indi. <laughs> Madam mertebelerinin, hanım hanımcık olmanın. Yani bunlara biraz dikkat etmek lazım. Elindeki malzemeleri harcıyorsun, yoksa şeyler güzel.
Teşekkür ederim.
Elindeki malzemeler.
Teşekkürler.
İncicim hoş geldin.
Merhaba hocam.
Şimdi 2 gündür sırtına alarak geliyorsun paltoyu. Ben çok severim. Giyince çok daha güzel oldu ama şimdi sırtına alaraktan bir değerlendireyim sana. O yakasındaki herhalde sahte kürk zaten.
Tabii tabii tabii.
Kesin burada başka türlü olmasını zaten olduğunu da düşünmüyorum.
Değil hocam.
Çok geniş ve senin zaten omuzların var. Senin omuzların bu kadar. Bir erkek omzu gibi yapmış ve aşağıyı daha ince gösteriyordu. Giydiğin zaman kendine geldi. Giydiğin kılığınla ben çok sevdim. Ama en beğenmediğim, en sevmediğim benim paçaların kısa olmasıdır. Anneciğine söyle, benden de sevgiler söyle, yere sürünmesin ama tam yerde olsun. Yürürken biz tamamen o teni görmeyelim. Görülse bile az görünsün. Belki bu kadar kısa paça olduğu zaman farklı bir ayakkabı, teni göstermeyen bir ayakkabı giyerdin. Kısa paça olduğu zaman da kemerini de üstten yapmışsın. Böyle düzgün proporsiyonun bir acayip hale girmiş. Kendin de bunu baktığın zaman ne demek istediğimi anlayacaksın. Kesmiş. Belki kemer bu bölüm daha ince olabilir. Şuradaki o çok güzel üstündeki onu daha fazla görebilirdik. Onu bir inceltir misin? İnceltilebiliyor mu kızım? Bak, çıkartacağım.
Ben onu çıkartacağım canım biraz daha.
Ben inceltmesini göreyim.
Gitsin çıksın.
Bir şeyi anlatmak istiyorum da onun için.
<laughs> Kemerim var burada, takalım.
Tamam. Bir şeyi anlatmak istiyorum. O daha inceldiği zaman
Belin daha orta çık.
belin ortaya çıktı ve üst tarafın uzadı. Evet.
Çıkar.
Evet. Artık Ivana çıkarttıracakmış zaten çıkar.
Çıkarayım.
Ama gene de kısa paça olduğu zaman kurtarmıyor.
Aslında değil hocam, otur yani inanın yerlerde sürünüyordu yani.
Ama bak kendim seyret, ne sürünmesi seyret. Geliyor yardım etmiyor arkadaşın.
Evet.
Kısa paçalar.
Yok bebeğim, dışa mı?
Kısa.
Dışa yapıyorsun değil mi?
Kısa.
Dışa. Yok, içe koyma, daha beter kalıyor.
Daha az bir topukla, daha az bir topukla bunu giyersen. Kısa kızım.
Tamam, bir şey değil. Sağ ol canım.
Gene inmiyor. İnmiyor işte. Annenin dediğini yapmışsın. <laughs> Tamamen eve mikrop getirme. İnmesi gerekirdi.
Hı hı.
O kemerinde zaten çıkardığında çok ince olması gerekirdi ki şuranı üst görünsün. Saçlarına Neslihan gerekeni söyledi zaten. Ama kötü değilsin sen zaten devamlı şıklığı seven bir kızsın her zaman için.
Teşekkür ederim hocam.
Ama yüksek puan alamıyorsun. Paçalara bir daha dikkat et lütfen. 7.
Teşekkürler hocam.
İnci hoş geldin.
Hoş buldum İvana Hanım.
Şey merak ediyorum, senin için bu yarışma ne kattı? Ne hissediyorsun?
Bir sürü şey kattı.
Bu 3 haftaya
Bir kere her şeyden önce sizleri tanıdım.
ne düşünüyorsun?
Çok güzel, çok güzel arkadaşlıklar edindim. Önemli bir tecrübe. Çok birçok konuda benim için çok önemli ve çok özel tecrübeler.
Peki pişman oldun mu bir şeyle?
Hayır canım, hiç hayatımda Allah'a bin şükür.
Kendini doğru idaf etmeden, yani kendini doğru yetince kadar göstermeden,
Bir yani çocuklu
İfade.
ifade etmeden, yetince kadar göstermeden.
yok yok yok, hiç öyle düşün, hiç öyle şeyler, olumsuz hiçbir şey yok kafamda. Çocukluğumdan beri verdiğim her kararın çok arkasında duran biriyim. Büyüdükçe de her gün her gün daha çabuk düşünmeyi öğrenip neyi isteyip neyi istemediğini bilen bir insan olmak için gayret edip duruşum ve yaşayışım var zaten.
Ne güzel.
Yani kötü her tecrübe bile benim için iyiler kadar kıymetlidir. Hiçbir pişmanlığım kesinlikle yok. Çok önemli.
Tamam.
Burada olmam gerektiği için burada olduğuma inanıyorum.
Tamam, güzel. Artık arkadaşı zaten söylemiş, paça boyu, kemerini zaten çıkardık. Çok kalabalık gelmiş.
Hı hı.
O abiye bir o deri kemeriyle olmadı. Çok spor durdu. Yani böyle bir kumaştan kemer takabilirdin. Şimdi bu benim bedene göre yapılmış. Sadece göstermek istedim. Daha ince sık, daha ince göstermek beli ama hiç belli etmeden.
O ince, daha ince. Tamam.
Ama bütün olarak yani paça boyu, o abiyen, o üstündeki kürk, o klasik çanta. Yani çok modern değil. Birazcık demode buldum seni. Yani biraz daha güçlü parça seçmelisin. Yani eğer bu body giyeceksin, bu pantolonu giymeyeceksin. Kot pantolon giyersin, ters koşu yaparsın, modern bir şey yaparsın.
Siz de böyle, ben normalde gerçekten kotla giyer çıkarım.
Ya ben onu tarz...
Abi siz bana klasik bir pantolonla giyilir bu diyeceksiniz diye böyle geldim.
Hayır, hayır böyle bir şey yok. Şimdi herkes vücuduna göre, yerine göre ve tarzına göre davranmalı. Şimdi bu en klasik bir durum ve çok Şey duruyor. Sıradan herhangi birisi bunu yapar. Şimdi tarz, son hafta <coughs> tarz göstermelisiniz artık. Artık bu çerçeveden dışında çıkmalısınız.
Anladım.
Farklı şeyler yapmalısınız. Ne bileyim, öyle pantolon ile başka bir tarz. Penyeli tişörtü ters koşu yapmalısınız. Değişik farklı şeyler kullanmalısınız. Bekliyorum. <coughs> 3 gün daha var.
Teşekkür ederim.
Hayırlısı diyorum.
Teşekkür ederim.
7.
Bir şey söylemek istiyorum deminki soruna.
Buyurun hocam.
Ben çoğunu tanırım zaten ama puanlarım da hiçbir şekilde etkilenmez. İnci'yi tanıdığım kadarıyla İnci aslında sağlam karakterli bir kızdır. Ama demin dinliyorum konuşmalarında bazen gereksiz veya farklı cümleler kullandığın için yanlış anlaşılıyor olabiliyorsun gibi bir his var içimde. Kullanılma, ya kelimelerin, cümlelerin tam değil. Kendini tam ifade edemiyorsun. Konuşacağım diye de üstüne kelimeler ekleyip bambaşka bir İnci görüyorum ben burada.
Yani konuşmak durumunda kaldığım zaman ama kendimi yanlış ifade ettiğimi düşünmüyorum hocam.
Ben öyle düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarının konuşmalarını düşünüyorum. Seni gerçekten tanıyan arkadaşlarım bunları konuşmaz.
O kadar yakın değiliz hiçbiriyle. Yani o kadar zaten inanın hocam burada 10 dakikadan fazla sohbet edecek vaktimiz olmuyor. Hazırlanıyoruz, bir yarış içindeyiz. Bence kimse kimseyi gerçekten tanımak için çaba sarf etmiyor.
Olsun, sen gene güzel ifade et, o sağlam karakterini ve duruşunu göster.
Elimden geldiği kadarıyla
Ben seni tanıdığım için bunu konuşuyorum.
bence bu konuda hepsi tek tek onu söyleyecektir hocam. Ben ona inanıyorum. Burada bilmiyorum söylerler mi ama kamera arkasında hepsiyle ayrı ve özel bir ilişkim olduğuna 10 dakika olsa bile inanıyorum.
Bak şimdi gene iki farklı cümle kullandın. Bir, dedin ki ben az 10 dakika konuşuyorum, beni tanımış olmayabilirler dedin, bilemiyorum.
Genel anlamda tabii ki.
Şimdi dedin ki zaten bunu söyleyecekler 10 dakika konuşsam da dedin.
10 dakikada da verebildiğime inanıyorum diyorum.
İşte iki yanlış <laughs> cümle ama neyse.
Anlatamadım. Doğru, haklısınız.
Neyse kızım, neyse kızım. Kendini anlarsın ki sen çok iyiyiz, çok sağlam karakterli bir çocuksun.
Çok teşekkür ederim.
Ben seni tanıdığım için bunu konuşuyorum.
Hocam o zevk kesinlikle bana ait. Çok teşekkür ederim. Merhaba, beni desteklemek isterseniz 6688'e İnci yazarsanız çok teşekkür ederim.